Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Online C Sharp derslerimizde bugün doksan birinci dersimizi gerçekleştireceğiz. Bir bakayım tekrar yayında bir sorun var mı? Yayında küçük donmalar olabilir. Biraz önce de belirttim. Benim internetimle ilgili bir sorun. Ee, üç megabit'e düşmüş adil kullanım kotasını açtığım için. Ee, o yüzden yayında sıkıntılar olabilir. Canlı yayında sorun olur da şeyde kayıt programında falan herhangi bir e, sorun olmayacaktır. Yani YouTube'da sorunsuz halini seyredebilirsiniz. Ne yapacağız bu akşam? doksan birinci ders, son dokuz ders artık. E, doksan dokuza kadar eğitim videosu çekmeye devam edeceğiz. Son dersimiz e, bir konuşma niteliğinde geçecek demiştim. E, son dokuz dersimizin e, taslağım az çok belirginleşti, netleşti diyeyim. Son iki ders e, Crystal Reports dediğimiz duruma ayıracağım. doksan sekiz ve doksan dokuzuncu dersi. Onun öncesinde bir ders ses komutu olacak. doksan yedinci ders öyle olacak. Ee, kalan doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş ve doksan altıncı dersler içerisinde e, oyun, oyun olacak. Kullanmadığımız araçlardan vardı. Onlardan kullanacaklarımız var. Ee, bir de yine oyunla bu akşam yine küçük bir oyunla devam edeceğiz. Köstebek oyunu diye bilinen bir oyun var. C Sharp Form uygulamalarında biraz e, ileri seviye uygulama yapan arkadaşlar, yani çok ileri değil, ileriyle ortanın arasında diyeyim. E, bu seviyede uygulama yazan arkadaşlar köstebek oyununu bilirler. Daha önce de yap, yapanlar vardır mutlaka aranızda. Hani e, nerede olur köstebek? Luna Parklarda olur. Mesela küçük kutucuklar olur. Sizin elinizde e, küçük ne olur diyeyim? Küçük e, sopa gibi bir şey olur. Hani e, kafasını çıkaran köstebeklere vurmaya çalışırsınız. Vurdukça puanınız artar. İşte belli bir puana gelirseniz ödül kazanırsınız falan şeklinde. Bunun bu kadar görseli olmasa da C Sharp'ta renklendirerek oluşturacağımız, e, dinamik olarak oluşturacağımız araçları renklendirerek bir köstebek oyunu oluşturacağız bu akşam. Aa, şu anda ne olmuş? Yayın kapandı. Şu an yayın var mı bilmiyorum. Ben de offline şöyle kaydı devam ettirdim. Küçük takılmalar olacaktır mutlaka. Ee, eğer çok aşırı donma olursa canlı yayın yapmayız bugün. Erteleriz dersi. Ee, yani dersin şöyle bir beş dakikalık akışı içinde belli olacaktır tam sonuç. İnşallah yine e, çok donma yaşamam. Dediğim gibi benim internetimle kayna-, internetimden kaynaklanan bir sorun. Açtım Visual Studio'yu. New Project dedim ve köstebek oyunu deyip oyunumuza başlayalım. Köstebek oyunu dedim.
Bana projem yükleniyor. Şimdi köstebek oyunu için mesela ne yapalım? elli tane butonlu, elli butonlu, daha doğrusu elli araçlı. Şu bildirimlere de bakayım. Ondan sonra çok fazla donma oluyor demiş. Ee, ya doğrudur, çok fazla donma oluyordur. Dediğim gibi benim internetimle ilgili bir sorun. Eğer çok fazla devam ederse bu sorun, yayını bırakırız. Sonra e, yarın falan devam ederiz. Şimdi ne yap-, ne yapacağız demiştik. elli tane butonun, elli tane dinamik olarak oluşturulmuş buton formumuzda yer alacak ve butonlar üzerinde, e, renkler yanıp sönecek. Mesela bir renk olacak, o renk sürekli bir başka butona sıçrayacak. Amaç fareyle o renge tıklamak, tıkladıkça, e, daha doğrusu o rengin üzerinde olduğu butona tıklamak, tıkladıkça puanı arttırmak. Bunun için ne kullanacağım? Butonlarımı, e, içerisine alacağım bir aracım var benim. Flow Layout Panel kullanacağım. Şöyle sol köşeye getirdim. Büyütüyorum panelimi. Bu şekilde bir tane panelimi formuma ekledim. Arka planını değiştirmeyeceğim. Şöyle form bir yazan kısmı silelim. Şimdilik sıfır olarak kalsın. E, çünkü formun text kısmına yazdıralım puanı. Bir bakayım yayında, yayın donuyor hala. Donup geliyor. Şu an yayın var mı acaba? Yine mi dondu? Yine dondu sanırım. Ee, ben Twitch'i durdurayım. Yani şeyi ben kendi ekranımı durdurayım. En azından şey görürüz. Yani YouTube'a yükleme esnasında seyredilebilir. Şimdi devam edelim. Derse böyle biraz geç başladık. Ne yapacağız? İlk önce e, formun load'ının hemen üst kısmında global alanda rastgele değişkenlerimizi tanımlayalım. Neden? Sıçrama işleminin hangi butona gideceğini belirlemek için benim rastgele komutuna ihtiyacım olacak. Formun load'ına çift tıkladım ama load'ın üst kısmında global alanda bir de puan değişkeni tanımlayacağım. Çünkü puan değişkeni sürekli değişeceği için başlıyorum şöyle int puan eşittir sıfır. Puanın ilk değeri sıfır. Hemen altına random rnd eşittir new random dedim. R N D adında random nesnemi oluşturmuş oldum. Çözünürlüğü düşürelim. Çözünürlüğü düşürelim. Hemen şöyle. Ee, çözünürlüğü düşürdüm. Şimdi kodda kaldığımız yerden devam edelim. Random R N D eşittir new random deyip R N D adında bir random nesnesi oluşturdum. Formumun load kısmına geliyorum. Şimdi formun load'ına ne yapacağım? Form yüklendiği zaman elli tane butonu formumuza bir konumlandıralım. Yani formumuz üzerinde dinamik olarak butonlarımızı oluşturalım. For döngümü oluşturuyorum. Diyorum ki Int i eşittir kaçtan başlasın? Birden noktalı virgül i küçük elli bir olana kadar noktalı virgül i her defasında bir bir artsın. Süslü parantez sanırım. Int i eşittir birden dedik. I küçük elli bir olana kadar i her defasında bir bir artsın. Sonra dinamik butonumu oluşturuyorum. Buton btn eşittir new buton dedim. Parantezimi açtım, kapattım. Btn adında bir buton nesnesi oluşturdum. Btn nokta backcolor eşittir color nokta e, white. Arka plan rengi beyaz olsun. Btn nokta forecolor eşittir color nokta black. Yazı rengi siyah olsun. Btn nokta width genişliği elli olsun. Btn nokta height e, yüksekliği de elli olsun. Birbirlerine eş değerler olsun. Btn nokta text yani butonun neyi? İsim kısmı i nokta toString döngüdeki değeri alsın. Bir bakayım yayın var mı hala? Heh, geldi demiş arkadaşlar. Tamam. Küçük donmalar oluyor ama artık durdurmayacağım Twitch'i. Ya da kaydı da durdurmayacağım, yoksa çok takılacağız. Btn nokta text eşittir i nokta toString dedim. Şimdi butonu oluşturdum. Peki butonu nereye ekleyeceğim? Flow Layout panelin içerisine ekleyeceğim. Flow Layout panel bir nokta controls controls nokta add parantez içerisinde btn adlı nesnemi ekle. Sonra noktalı virgülümü koydum. Şimdi bir çalıştıralım bakalım form yüklendiğinde butonlarımız gelecek mi? Çalıştırdım. Bu şekilde ne oldu? elliye kadar olan bütün butonlar geldi. Aslında şurayı da doldurabiliriz. Biraz daha ne olur? Ee, asimetrik olur. Hatta komple mi doldursak? altmış, e, yetmiş iki, seksen dört. seksen dört tane yapalım mesela. Şurayı seksen beş yapıp yeniden çalıştıralım. Formu biraz büyütürsek o sorunu ha, Flow Layout paneli büyütmek lazım. O zaman yetmiş üç yapalım bir. yetmiş üç de deneyelim. Ha, böyle daha güzel. Tamam. Formu da çok az küçültürsek biraz daha göze güzel gözükür. Yeniden start dedim. Heh. Böyle şimdilik daha güzel. Şimdi bir bakayım. Aynen, yapacak bir şey yok arkadaşlar ya. Kusura bakmayın, artık YouTube'dan takip edersiniz. Şimdi ben sıçrama işlemlerini neyle yapacağım? Timer ile yapacağım. Hemen araç kutumdan bir tane timer'ı formuma ekledim. Timer'ıma çift tıklıyorum ve kodlarımı yazmaya başlıyorum. Diyorum ki int rastgele rastgele eşittir R N D, yukarıda bir random komutu oluşturmuşum. R N D nokta next parantez içerisinde bir virgül yetmiş üç. Bu ne demek? Sıçrama yapacağım e, butonu belirleyeceğim. Bunun için bir rastgele komutu oluşturdum. Ondan sonra döngümü oluşturuyorum. For each dedim. Geçen derslerde bahsetmiştim. Var diye bir e, değişkenim vardı. Var a in nereden alacağım? Flow layout panel bir kontrolden alacağım. Kontrol dedim. Süslü parantezimi açtım. Alt satıra indim. Diyorum ki buton btn eşittir a as buton. Noktalı virgülümü koydum. Açıklayacağım bu satırları. Eğer eğer btn nokta text eğer btn nokta text eşit eşitse rastgele nokta toString'e, eğer e, oluşturmuş olduğumuz butonun text'i eşitse rastgelenin text'ine, o zaman ne yap biliyor musun? O zaman şöyle yap. Süslü parantezimi açtım. Btn nokta backcolor eşittir color nokta red. Şimdi bundan kastımız ne? Ne yapacak biliyor musunuz? Bizim e, yetmiş üç tane butonumuzu deneyecek. Tek tek deniyor program arka planda. Mesela atıyorum nereye konumlandı? Şöyle bir çalıştırayım. Şu kısmı bir görelim. Atıyorum kaça konumlandı? Mesela yirmiye konumlandı. Şimdi deniyor. Diyor ki e, butonun text'i rastgelenin rastgeleyle birbirini tutuyor mu diyor. Aşağıda bir de ra, e, rastgele diye bir komut oluşturduk ya. Şimdi butonun text'i mesela ne? yirmi. E, benim rastgele komutumla gelen değerim de yirmi. Birbirini tutuyor. Birbirini tutuyorsa o zaman ne yap? Kırmızı yap ilgili e, butonu. Diğerleri yine beyaz kalacak. Yani ne yaptık? Rastgele komutuyla sıçrama işlemlerini e, gerçekleştirmiş olduk. Atıyorum işte butonun değeri mesela sıçrama değeri kaç? kırk oldu. Buton da kırk. Birbirine denk geldi. O zaman ne yapsın? kırkı kırmızı yapsın. Diğerleri beyaz olarak kalsın. Yani mantık bu şekilde. Eğer buysa bunu yap. Bunu yap. Ondan sonra alt satıra ineceğim. Ee, white diyeceğim mi? Diyeceğim sanırım. B T N click. Şimdi burada bir B T N click diye şey oluşturacağım. Tıklamak için e, bir event oluşturacağım. O void değeri aşağıda tanımlayacağım. Önce bir B T N click diyelim. Bu ne işe yarayacak? Sıçrama değerini tıklama anını yakalayıp yakalayamadığımı kontrol edecek. Yani hani o köstebeklerin kafası çıkıyor, biz e, elimizdeki sopayla veya her neyse onunla vurmaya çalışıyoruz ya. Onunla vurmaya çalıştığımız zaman eğer değerse işte puanımız artıyor. Burada da amaç o. Butona tıkladığımızda eğer kırmızı rengi yakalayabilirsek puanımız artacak. Yakalayamazsak herhangi bir işlem ya da yakalayamazsak puanımız azalsın. B T N nokta click artı eşittir new event handler diyeceğim. New event handler parantez içerisinde B T N alt tire click diyorum. Bu B T N alt tire click'i birazdan aşağıda void olarak tanımlayacağım. İndim buranın altına, else diyorum. Else süslü parantezimi açtım. Yani eğer e, rastgele değerler birbirine uymuyorsa o zaman ne yap? B T N nokta backcolor eşittir color nokta white. Rastgele değerler birbirine uymuyorsa butonun rengi beyaz olarak kalsın. Bir bakayım yayında hala var mı?
Artık YouTube'dan takip edersiniz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani bugün böyle oldu. Ee, ne dedim? For each var a, a adında bir değişken tanımladım burada. Flow layout panel içerisindeki kontrollerden alacak. Ondan sonra burada yeniden e, B T N adında ne yaptım? Buton değerim, buton ne yaptık, ne yaptık, nasıl toparlasam? Ee, şu satırın işlevini açıklayayım. Nasıl açıklayayım? Şu an kelimeleri toplayamadım. Şimdi dedim ki eğer tekrar açıklayalım. Şöyle start diyelim mesela. Ha, şurada hata verecektir. Bir yes deyip çalıştıralım. Çalışacak mı bakalım. Heh. Şimdi benim karşıma yes dedim, çalıştırdım. Şöyle. Benim karşıma alanım geldi. Kodlarımı da şöyle yana alırsam daha verimli olacak. Şimdi benim karşıma alanım geldi. Benim rastgele komutumla şimdi yukarıda bu oluşturmuş olduğumuz butonlar buradaki rastgele komutuyla değil. Şurada oluşturmuş olduğumuz for döngüsüyle beraber geldi. Şu for döngüsüyle birlikte şöyle adım adım gidelim. Ee, daha verimli olsun. For döngüsüyle beraber ne yaptım? yetmiş iki tane, en son yetmiş üçüncü değere kadar yetmiş üçü almıyor. yetmiş iki tane dinamik, e, dinamik olarak buton oluşturdum formuma. Daha sonra her butonuma bir tane text'ine isim verdim. Birinci buton bir, ikinci buton iki olmak üzere i'ninci buton i'ninci text ifadesini almış oldu. Bu şekilde butonlarımı oluşturdum. Ondan sonra alt satıra indim. Dedim ki timer'ım çalıştığı sürece, yani zamanlayıcım çalıştığı sürece ne yapacağım? Sıçrama işlemini yapacağım. Şimdi sıçrama işlemi için şöyle bir ayrıntı var. Sıçrama işlemini yapmak için benim bir tane daha rastgele komutum var. Bu benim, e, şuradaki yetmiş üçe kadar olan değerim dinamik butonları oluşturmak için olan komutumdu. Şimdi diğer rastgele komutum da hangi butona sıçrayacağının kontrolünü yapacak diğer rastgele butonuna. Bunun için for each döngüsüyle işte bir takım, e, döngü ve şart ifadeleri kullandım burada. Ondan sonra dedim ki eğer, eğer btn nokta text, atıyorum btn kaç? İşte ikinci buton. İkinci buton text'i rastgele nokta toString'e eşitse. Mesela, e, rastgele değerim kaç? Diyelim iki. Benim o anki şeyim de, e, neyim dediğim R N D değerim de iki. Birbirleriyle eşleştiği zaman o butonun rengini kırmızı yapacak. Arka plan rengini. Ama değilse beyaz yapacak. Benim aynı anda kırmızı olabilecek komut sayım maksimum bir. Neden? Çünkü sadece, e, bir ifadeyi karşılaştırıyorum. Rastgele değer her defasında değişecek timer'ın süresine göre. Rastgele ve R N D komutlarını karşılaştıracağım. Ondan sonra, e, ne yapacak? Eğer işte rastgele ve R N D birbirini tutuyorsa o butonun arka plan rengini kırmızı yap, diğerleri beyaz olarak kalsın. Teorik olarak biraz kafa karmaşıklığına yol açabilir ama çalıştırdığımız zaman birazdan, e, ilerleyen satırlarda programı derleyip düzgün bir şekilde çalıştırdığımız zaman bu kısımlarda tam olarak oturacaktır.
Durdurdum programı. Geldim aşağı. Şöyle e, kaç tane süslü parantezim olacak? üç tane sanırım. bir, iki, üç. Evet. Bunu kapatmışız. Burada açmışız. bir, iki, üç. Şuraya geliyorum. Ve diyorum ki şuradan bir satır daha şöyle bırakalım. Heh. Şuraya gelip kodlarımı yazmaya başlıyorum. Şimdi neyin kodlarını yazacağım biliyor musunuz? İlgili dinamik aracı tetiklemenin kodlarını yazacağım. Diyorum ki void. Void ne diyelim? Btn alt tire click. Btn alt tire click. Yani şuradaki değerimin aynısı. Void btn alt tire click parantez içerisinde object sender event args diyeceğim. Kopyalıyorum. Herhangi bir tetikleme veya işte events dediğimiz olay için kullandığımız komutumuz yazdım. Ondan sonra bakın object sender event args A'yı de yazdığımız zaman burada oluşturmuş olduğumuz e, btn click adlı komutumuzun altındaki hata çizgisi kalktı. Süslü parantezimi açtım ve alt satıra indim. Diyorum ki buton buton btn eşittir sender gönder as buton gibi bunları gönder. Noktalı virgülümü koydum. Eğer btn nokta backcolor eşit eşitse color nokta red'e, eğer butonun arka plan rengi kırmızıysa, yani ne zaman kırmızıysa, ben butona herhangi bir butona tıkladığımda o butonun arka plan rengi kırmızıysa o zaman ne yapsın? Puanı arttırsın. Global alanda hatırlarsanız puan diye bir değişken tanımladık. İlk değeri sıfır olan integer bir değişkendi. Her defasında puanı bir bir arttırsın. Else eğer değilse parantezimi açtım. Süslü parantezimi indim aşağı, puanı ne yapsın? Azaltsın. Noktalı virgülümü koydum. Bir satır daha alta indim. Şimdi ne yapacağım? Yazdırma işlemini gerçekleştireceğim. This nokta text eşittir puan nokta toString dedim ve kod satırımı tamamlamış oldum. Bir bakalım soru var mı? Ee, YouTube'a ne zaman yükleriz? YouTube'a, evet, şu an çok donuyor, farkındayım. YouTube'a saat on gibi falan yüklenmiş olur herhalde arkadaşlar. Şimdi start dedim mesela. Çalıştırdım. Herhangi bir e, renk değiştirme işlemi falan gerçekleşmiyor. Neden? Ben bunu timer'ın tick'ine yazmıştım çünkü. Ama timer şu anda enable ne? False. Yani timer'ım şu anda pasif. Onu aktif hale getirmem lazım. Aktif hale getirmemin iki, iki yolu var. Ya kodla yaparım ya direkt yaparım. Mesela kodla yapmayı tercih edelim biz. Form'un load kısmına geldim şöyle. Form ilk yüklendiği zaman önce bir timer'ı çalıştırsın. Timer bir nokta start dedim. Parantezimi açtım. Ve kapattım. Şimdi çalıştırdım. Bakın çalıştırdım, ne yapıyor? Şu an her defasında kırmızı değer değişiyor. Neden bu kadar hızlı gidiyor? Çünkü şu an milisaniye cinsinden olduğu için saniyede kaç tane alıyor fikrim yok. on taneye yakındır herhalde. bir, iki, evet beş ile on arası sanırım. Onu biraz düşürelim önce. Timer'ın interval değerini düşürelim. Şurada yüzde onu bir bin yapalım. Şimdi bakın start dedim, aradaki farkı daha iyi göreceksiniz. Örneğin otuza geldi, kırk beşe geldi, ikiye geldi, otuz sekiz. otuz sekize tıkladım, bakın bir yazdı. Şimdi bir tane daha yetişelim. otuz dokuz, iki. Bakın şimdi yanlış yere tıklayacağım. yirmi altıya tıkladım. Ne yaptı? Yanlış yere tıkladığım için benim puanımı bir azaltmış oldu. Ee, bu oyuna mesela ne eklenebilir? Seviye kısmı eklenebilir. Örneğin başlangıçta şurada üç tane buton se-, koyulur ortaya. İşte butonlara tıklandığı zaman butonlar kaybolsun, visible'ları false olsun falan. Ee, eğer işte kolay butona tıklanırsa interval değeri bin olsun. Ortaya tıklanırsa beş yüz olsun. Zora tıklanırsa işte iki yüz olsun şeklinde. Mesela biz şu an orta seviyede bir oyun yapalım. beş yüz olsun interval değeri. Start dedim, çalıştırdım. Bakın şu an biraz daha hızlı, şöyle yetişebilecek miyim bilmiyorum. Çok zor gözüküyor şu anda yetişmek. Hele de, e, yetmiş iki tane buton da çok çok zor. Biraz daha az buton olsa şansımız daha fazla olurdu. Peki biz buraya daha fazla random değeri yapsaydık ne olurdu? O zaman, e, hata alır mıydık bilmiyorum. Belki de hiç gözükmezdi. Mesela yüz yetmiş iki buton ama yüz random değeri yapsaydık, e, şöyle bir şey olabilirdi. Hiçbir yere sıçramayıp işte kendi içerisinde sanki sıçrıyor gibi olurdu. E, biz görmezdik onu. Ondan sonra tekrar yetmiş ikiye kadar olan yere geldiği zaman tekrar böylece sıçrama yapabilirdi. beş yüz çok oldu. Yani çok hızlı oldu. Şöyle sekiz yüz yapalım. Yani saniyenin onda sekizi kadar hızında. Şöyle yeniden başlattık. A-, hemen şöyle şuralara gelsin. Tıklayacağım bir alana. Puanım sıfır hala. kırk dörde tıklamayı başardım. Bir puan aldım. elli yediye de tıkladım. on beşe tıklayamadım. Geç kaldım. Geç kalınca puanımı azalttı. altmış dokuza tıklamayı başardım. otuz ikiye de tıkladım. altmış üçe tıklayamadım. yetmiş üçe tıkladım. Bu şekilde böyle biraz daha geliştirildiği takdirde arka, mesela arkalarına resim konulabilir. Ee, oyun içerisinde bir müzik konulabilir. Örneğin tıkladıkça işte hani şu Mario'da altın sesi vardır ya, onun gibi her tıklamada, e, şey olsun, böyle bir küçük bir, bir saniyelik arkada müzik çalsın. İşte her yanlış tıklamada üzü-, üzücü bir ses falan. Bu, bu şekilde olabilir yani. Bir bakayım son kez. Vallahi kusura bakmayın arkadaşlar ya, benim netimle ilgili olan bir sorun dediğim gibi. Başka neler yapılabilir onları da söyleyip dersi noktalayacağım. Ee, bir sayaç daha konulabilir buraya. O sayaçla süre, e, süre olabilir. Örneğin bir dakika içinde kaç puan alacak? Daha sonra bunlar veri tabanına yazdırılabilir. En yüksek puanı kim aldı falan şeklinde. Ee, örneğin bir yere daha tıklamaya çalışayım ama tıklayamadım. on yediye de tıklayamadım. otuz sekize tıkladım.
elli üçe tıkladım ama puan niye bu, bu şekilde tuhaf artıyor? Ha, tıkladığım alanlar vardı, o yüzden sanırım. Bu şekilde. Böylece oyunumuzu tamamlamış olduk. Dediğim gibi burada, e, buton sayısı düşürebilir. Buton sayısı düştükçe oyuncunun kazanma şansı artıyor. E, timer'ın süresi, yani interval değeri arttıkça yine oyunun, oyuncunun kazanma şansı azal-, artıyor. Timer'ın intervalini düşürürseniz oyuncunun kazanma şansı da azalacak veya buton sayısını arttırırsanız yine oyuncunun kazanma şansı ne olacak? Azalacaktır. Böylece son kez şöyle derleyelim. Programımız arka planda kalsın. Program kodlarını grubumuzdan birazdan paylaşırım arkadaşlar. YouTube'a da hemen yükleyeceğim. E, saat on gibi falan YouTube'a yüklenmiş olur. doksan birinci dersimizde böyle küçük bir oyuna ayırmış olduk. E, doksan ikinci dersimizde de yine küçük bir oyun yapacağız. E, böylece derslerimizin yavaş yavaş sonuna doğru yaklaşıyoruz. Kusura bakmayın Twitch üzerinden seyreden arkadaşlar. E, dediğim gibi benim netimle ilgili olan bir problem. doksan iki, doksan birinci dersimizi de burada noktalayalım. doksan ikinci dersimiz bir oyun üzerine yine devam edecek. Hangi oyun henüz net değil ama yine bir oyun olacaktır mutlaka. Böylece dersimizi sonlandırmış olduk. doksan ikinci dersimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.